Sene önceydi. Bir teyze geldi bana. Ümmügül teyze ağladı, duygulandı. Ne oldu dedim Ümmügül teyze. Benim dedi oğlum Alper şu anda cezaevinde. Alper dedi maalesef uyuşturucu batağına girdi. Gittim Eskişehir cezaevinde Alper'i gördüm, Alper'le konuştum. Sonra araştırdım, baktım ki 90 bin genç uyuşturucu batağına bulaşmış. 2,5 milyon insanın ehliyeti alınmış. Çeklerini ödeyemediği için binlerce insan mağdur ve cezaevlerinde. Buradan soruyorum. Esnaf pandemi koşulları münasebetiyle çekini ödeyemedi ve içeride yatıyor. Peki bu çekini içeride yatarken nasıl ödeyecek? Yüzlerce çocuk şu anda cezaevinde doğdu. Türkiye ile dünya ile bağını kuramadı. Şu ana kadar 104 tane cezaevini gezdim. Ne olaylarla karşılaştım inanın ki bilemezsiniz. Sesinizi duyuyorum. Bazılarınız bana kızıyorsun. Haklısınız. Çünkü sonuçta Allah korusun annesi öldürülen var, babası öldürülen var, kardeşi öldürülen var. Bunlarla ilgili olarak affetmek bize mahsus değil. Bunlarla ilgili olarak ben çok fazla bir şey diyemiyorum. Ama düşünün ki 80 binin üzerinde evlat bir uyuşturucu kullanmış. 2,5 milyon insanın ehliyeti alınmış. Binlerce insan pandemi koşulları münasebetiyle çeklerini ve senetlerini ödeyememişler. Hadi gelin hep beraber 2024 Erzincan yılında, 2024 Erzincan yılı için, anneler için, babalar için, hele hele o çocuklar için affet Türkiye'm, affet, affet, affet Türkiye'm diyelim.